Son meteorolojik değerlendirmelere göre pazar gününden itibaren Bodrum'da hava sıcaklığı kademeli olarak azalacak. Sıcaklıkların hafta ortasında eksi değerlere kadar düşebileceği ifade edildi. Son günlerde hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyrettiği ülkemizde yalancı bahar yaşandı, ağaçlar çiçek açtı fakat önümüzdeki hafta boyunca kara kış kendisini gösterecek. Yurdun büyük bölümünde kar yağışı etkili olacak. Pazar akşam saatlerinden itibaren havanın soğumaya başlayacağı Bodrum'da da pazar ve pazartesi günü hafif yağmur görülebilir. Hafta ortasında ise hava daha da soğuyacak. İlçenin yüksek kesimlerinde sıcaklığın sıfır derecenin altına düşmesi bekleniyor. En yüksek hava sıcaklığı ise altı yedi derece dolaylarında olacak. Salı ve çarşamba günü kuzey yönlerden esecek sert rüzgarlar hissedilen hava sıcaklığını daha da düşürecek. Soğuk havanın bir hafta boyunca etkisini sürdürmesi bekleniyor.